Burası bir otel odası. Odanın içerisinde tahta kurusu problemi olduğu için şikayet varmış. Geldik. Gördüğünüz beyazlıklar yumurtalar. Ayrıca burada duvarda. Dünyanın birçok ülkesinde tahta kurusu ile ilgili sıkıntılar yaşanıyor. Biliyorsunuz ülkemizde turizm potansiyeli yüksek bir ülke. Dünyanın birçok ülkesinden Türkiye'ye turistler geliyor. Avrupa gibi ülkelerde de tahta kurusu sıkıntı olduğu için o ülkelerden gelen turistlerin de getirdikleri valizler içerisinde böyle bir bulaş söz konusu olabiliyor. Bunun dışında insan hareketliliğinin çok olduğu alanlar olan noktalar çok dikkatli taranması gerekiyor. Özellikle son iki yıldır tahta kurusu ile ilgili şikayetlerde belirgin bir artış var. Çoğu hastanede, otelde veya işte toplu taşımanın olduğu alanlarda bununla ilgili şikayetler basına da düşmeye başladı. Maalesef tahta kurusu ile mücadele oldukça zor. Yani bir defa ilaçlama yapılarak çözülecek bir canlı da değil. İnsanların tedbirli davranması gerekiyor. Özellikle seyahate gittiğimizde valizimizi herhangi bir otel odasında direkt açmamamız gerekiyor. Yatağın üstüne direkt bırakmamamız gerekiyor. Önce bir odayı kontrol etmek lazım. Odada yatağın çarşafını kaldırıp yatağın dikiş kenarlarını kontrol etmek. Bazanın içerisinde tahta kurusu ve benzeri bir canlı var mı yok mu diye kontrol ettikten sonra o odada konaklamak gerekiyor. Maalesef tabii ekonomik koşullar sebebiyle insanlar biraz daha ekonomik yerlerde kalmaya çalışıyorlar. Bu da hijyen koşullarının iyi olmadığı, ilaçlamanın iyi yapılamadığı noktalar olabiliyor. Çevremizde bu türdeki sorunla otel, pansiyon gibi alanlarda fazla bir şikayet var. Maalesef tahta kurusu sıkıntılı bir hayvan. Bir hastalık taşımıyor. Ancak sabah kalktığınızda vücudunuzun değişik yerlerinde kızarmış noktalar görebiliyorsunuz. Bu türdeki bir haşereyle mücadele oldukça zor. Vatandaşlarımızın dikkatli olması lazım. Sağlık Bakanlığı'ndan onay almış, izin almış ürünlerle ve bakanlığın izin verdiği firmalarla çalışarak ilaçlama hizmeti alarak bu sorunu çözmeleri lazım. Genellikle işte mesela biz otobüslere biniyoruz, otoyollarda valizlerimizi valiz odalarına bırakıyoruz veya otellerde kalıyoruz, trenle seyahat ediyoruz. Bu türdeki noktalarda valizlerimizi diğer valizlerle, diğer kişilerin valizleriyle aynı yere koyduğumuzda o valizlerden bu valizlere bulaş olabiliyor. Ayrıca yattığımız odada eşyalarımızı, valizimizi açıp etrafa dağıttığımızda tahta kurusu varsa tahta kurusu sizden kan emdikten sonra gelip sizin valizinizin kenarlarına yumurtlayabiliyor. Siz fark etmeden bu valizle evinize bu tahta kurusunun yumurtalarını taşıyabiliyorsunuz. Ayrıca yine diğer bulaş yolları var. Örneğin işte evinize bir kargo gelebilir veya e, örneğin taşıma e, işi yapan firmalar var. Bu kamyonlarla gün içerisinde birden fazla kişinin eşyasını taşıyabiliyorlar.
Siz eğer evinizi tahta kurusu sebebiyle taşıdıysanız başka bir yere ve taşıma kamyonuna eğer biraz böcek bulaştıysa yeni bir eve taşınmasına da sebebiyet verebiliyoruz. Tahta kurusuyla mücadele oldukça zor. Bir kere ilaçlayarak tahta kurusuyla mücadele edemiyoruz. Genellikle iki üç gün aralıklarla düzenli olarak ilaçlama yapılması gerekiyor. Bazen bu bir, bir buçuk ay, iki ay gibi bir süreç alabiliyor. Ee, dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı ürünler kullanılması ve Sağlık Bakanlığı'nın izin verdiği kuruluşlardan hizmet alınması gerekiyor. Bunun dışında eşyalarımızın üzerine herhangi bir şekilde bulaşma söz konusuysa çamaşırlarımızı yüksek sıcaklıkta derecelerde yıkamak, ütülemek, sıcak buharla ütülemek, yine konutumuzun içerisinde işte bunların gizlenebileceği dolap içleri, süpürgelik gibi noktalar, yatak içindeki baza gibi noktaları düzenli elektrikli süpürgeyle çekmek, toz torbasını evde tutmamak gibi tedbirler alarak tahta kurularından korunabiliriz.